Yolda erik molası vermişler. Her tarafta erik var. Yolcular devam ediyor. Ne oldu? Al. Sana erik vereyim, gel gel gel.
Parçalayıp veriyorum, çok güzel. Çok büyük oldu. Yarısını ver sakın al.
<laughs>
Sararken. Ha ha ha, bak bir sürü gel. Hop, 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 hop.
Ela ile Dila'nın sesi geliyor, kendisi yok. Uçurtma denemeleri var. Bakalım uçacak mı?
Gösterin nasıl olduğunu diyorum, göstermiyor. Babam gelsin, babam gelsin. Al. Çaktım uçurtmayı yere, gördün mü babanı?
Bir cevap vermeyeceğim Ela.
Ha şimdi bir daha bir tepesinin üstüne dikeyim de uçurtmayı görsen uçurtmayı.
O tehlikeli bir uçurtma peki.
Göreceksin şimdi gününü.
Bay bay.
Bahçenin kenarında su akıyormuş. O gün de çok sıcak.
<laughs> Uçurtmacılar.
Nasıl baba?
İyiyim, sen nasılsın?
Aa, şoförümüz geldi.
<laughs> Bu arkadaşlar nasıl koşuyor ya Sencer ya? <laughs> Nasıl koşuyor bunlar ya? Evet, alıcı gördük sonunda.
Baba ipin var mı?
Var. Uçurtma mı uçuruyorsunuz siz? Sencer ta nereye gitti? Bak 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 bak.
Baba ipin var mı?
Orada var ya. Hangi ip istiyorsun? Sence uçurtmayı gördün mü? Emre getir, arabaya doğru getir. Ela, susadın mı?
Emre beni öldüreceksin sen ya.
Ne yapıyorsun hocam?
Gidiyor ya, yatıyor bu.
Dik.
Kesti bu ip beni.
Yürü Fatih.
Çeşme şurada.
Gördün mü çeşmeyi?
Evet. İlk defa bu yolda.
Lan bu hiç geleceğe benzemiyor ya. Sarıyor sarıyor hiç bitmiyor.
Bir daha.
Ne yapıyorsun oğlum? Su mu buldun sıcakta? Şıp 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 yap hadi, pıt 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 yap.
Aa, uçurtma da geldi.
Şıp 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 şıp. Uçurtmacılar geldi. Oğlum.
Siz de istiyorsanız girin. Ayakkabılarınız müsait. Uzatın ayaklarınızı.
Hıni hıni.
Kızım oradan dolduruyorsun değil mi? Çeşmeden dolduruyorsun değil mi? Ayaklarını sokacaksan sokun siz.
Orayı bırak ayağını ayağını oğlum ayağını.
Duyuyor musun? Indi gay gay gay.
Hındı hındı hındı. Ne anneciğim o?
Ayağını şurası bırak öyle şey.
Suya mı daldın Ediz? Cip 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 yap hadi, cip cip cip.
Bırak bırak bırak.
Oğlum. Şu güzel mi annecik? Baba yoruldu baba.
Var mı hiç daha? Yedek kıyafet.
Maşallah helal.
<laughs> Siz ayağını sokacaksan sokun dedim son kez söylüyorum.
Hayır.
İyi siz bilirsiniz.
Bitti.
Hı hı.
Bitti.
Oh, iyi.
Baba yoruldu baba.
İyice rahatladı Sencer.
Daha da şikayet etme.
He, havasını aldı, suyun içine girdi.
Aleykümselam.
Bay bay. Suya elveda. Hadi Elacığım.
Sudan aldım diye. Çünkü ayrı. O kadar güzel ki.
Bebeklerinki ayrı.
Evet, bebeklerinki.
İyice taş sıkıyor onu.
Hı.
O yana gitme abla da. Ayaklarına kum dolu. Bir de şu araya bak ne oluyor bilmiyorum. Ne oluyor.
Allah arı.
Evet, Aluç gezisi maceramız sona ermiştir.
Köpeklerin ne şiştiler.
Birazdan Ali amcanın evine gidip, şu an göremedim.
Bak bu da şişti.
Alemcan yok. Şeyim var. Hadi gel.
Ay Hüseyin abinin uğrayıp evimize döneceğiz.
Hadi sen. Emre. Binin hadi bak.
Nereye gidiyoruz?
Daha karşıya gidip geliyoruz.
Bugün Arefe günü 2021.
Tamam ben koşarak giderim.
Nasıl gideceğim?
Lan araba yap şunu.
Yoruldun yoruldun sen.